Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte oynuyoruz. Bir oyun. Adı Food Bank. Evet, yanlış söylüyorsam da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Böyle meyve gibi şeyler var. Ben işte buraları atlattım. İkinci seviyesine gelmiştim. Bu oyun çok güzel. Neyse. Sizler için şarkıyı kapattım. Eğer istiyorsanız abone olun. Eğer istemiyorsanız beğeni atın çünkü olmuyor zaman. Öyle. Ben seviyorum ama çok sesi var arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Şu an biz onları yeniyoruz. Ben böyle öldürüyorum. Çünkü bu çok iyi atıyor öyle. Böyle bırakın, bakın. Gördünüz mü? Birisini öldürdüm. Arkadaşlar hemen şurada ding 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 zınk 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 4 zınk 5 kaç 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 abi. Hadi. Hayır ya. Default yedik. Neyse arkadaşlar. Reklam gitti. Neyse arkadaşlar. Ben hemen atlattım videoyu. İşte öbür karakterimiz Tom. Hemen Tom'u seçiyorum. Ve de devam ediyorum. Evet. Evet. Hemen başladık. Öldürmek bununla kolay arkadaşlar. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Arkadaşlar ben geliyorum. Bunları öldürmeye çalışıyoruz. Üf, bir tane daha öldürdüm.
Evet. Bam. Evet. Hop. O karpuzu bekliyorum. Ben karpuzu öldürebiliyorum tek. Öl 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 öl. Hayır. Arkadaşlar birazcık daha oynayacağım. Sonra ise ikinci bölümünün gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu bir çok kişi görüntülerse, görüntü çok olursa yarın işte eğer ödevim olmazsa arkadaşlar gidip şey yapacağım. Video çekeceğim. Bu oyun çok eğlenceli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sofra birazdan neydi o? Ve neydi? Birazdan Ramazan'dayız ya. Birkaç saat sonra zaten yemek yiyoruz biliyorsunuz. Neyse devam edelim. Bazenleri oyun reklam vermiyor. Burada plus var. Bu plus. Bunu şey yapabiliyorsunuz. Ben buradan günlük şeyimi aldım arkadaşlar. Free var burada. Normal alabiliyorsunuz. Ben bu oyunu çok iyi biliyorum. Eskiden de oynamıştım arkadaşlar. Neyse hemen devam ediyoruz. Bizde güzel karakterler çıktı. Evet hemen buradan dalıyorum ben. Bu son maç arkadaşlar. İşte öbür işte eğer diğer iki işte videoyu istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Niye mi? Bu oyunlar önemli. Biz çok şey harcıyorum. Bunu indiriyorum ama benim hafızam dolu oluyor arkadaşlar. Neyse devam edelim hemen. Bu erik dalıyla gelip şu etli şeyi öldürebiliyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz karpuzu. Çünkü çok vuruyor bu ikisine de. Neyse arkadaşlar. Evet devam ediyorum hemen. Bir türlü sinirim bozdu bu şey. Şimdi ben burada bekleyeceğim biraz arkadaşlar. Sonra gel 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 gel.
Bazen de reklam var mı arkadaşlar? Bu oyun güzel. Neyse ve gene reklam girdi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son maç arkadaşlar. Hemen buradan bedava kutumuzu alıyoruz. Hemen bu son maç arkadaşlar. İftar yemeği bu arada arkadaşlar unuttum, size daha önce de söylemeyi unutmuştum videomda. Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Neyse devam ediyorum. Hemen çok zordur bu oyun bazenleri. Benim telefonum biraz kasıyordu arkadaşlar. O yüzden yerim yok. Eğer işte abone olursanız çok sevinirim bu videoların gelmesi için. Bunun bir tane depolama bölümü var. Oradan bunları silebiliyoruz. Veya dosyalarım diye bir bölümümüz var bizim. Dosyalar diye veya sizin. Öyle işte. Dosyalarınız olması gerek sizin. O dosyalardan işte bu şeyi yapabiliyorsunuz. İşte Mobizen'i oradan videosunu silebiliyorsunuz. Neyse devam ediyoruz bu son maç. Hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın. Her zaman söylüyorum bunu arkadaşlar. Biraz sesim kaba çıksın değil mi? Sesim çok fazla değişik çıkıyor. Evet ya aynen. Her videoda böyle çıkarsam mis gibi olur değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazsanıza bir. Sesim şu an güzel mi kötü mü? Bir yazın tamam mı? Yazın. Kötü mü güzel mi bir yazın. Tamam. Evet arkadaşlar. Victory. Tamam. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Baybay. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın ve baybay.